Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, dünya kurulduğundan beri neredeyse aile var, koca var, hanım var, çocukları var, kaynana var, kaynata var. Bu büyük aile ağacından sadece kocayı ve kadını öne alarak bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Müslüman olmayanlarla bir alıp vereceğimiz yok. Allah benim Rabbimdir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim peygamberimdir. Kur'an benim kitabımdır diyen bir insan olarak bir iki soruma kendim içimden cevap vermek istiyorum. Sizin de benimle beraber bu soruları cevaplamanızı rica ediyorum. Sonunda bir Müslüman olarak aileyi ayakta tutmak, kadınsa kadınlı, erkekse erkekliği canlı tutmak ve Allah'ın razı olduğu dünyada da huzurumuzu kaçırmayacak bir yuvada yaşamak için Müslümanlığımız bize ne kadar etkin olabiliyor? Bunu öğrenmek istiyorum. Kendim için ben, sizler de kendiniz için. Değerli kardeşlerim, Müslümanlığımız ne demek? Allah'ın Kur'an'ı Peygamber aleyhisselamın hadisleri demek. Müslümanlık bu. İmam-ı Azam'ın dininde değiliz biz. İslam dinindeyiz. İslamiyetin de kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Hadisi şeriflerdir. Sorum şu kardeşlerim. Aile konusunda erkeklere Allah'ın görevleri nelerdir? Kadınlara Allah'ın görevleri nelerdir konusunda? Ayetler bizi ne kadar etkiliyor. Hadis-i şerifler ne kadar etkiliyor ve ne kadar etkilemesi lazım aslında. Mesela Yahudileri yeren, Ebu Cehili lanetleyen ayetleri dinlediğimiz zaman içimizde o ayetlere saygı ve doğru söylediğine dair oluşan hissiyat. Babamızın Adem Aleyhisselam olduğunu anlatan ayetlere teslim oluşumuz, aynı şekilde hadisi şeriflere teslim oluşumuz, bize erkeklik görevlerini, kadınlık görevlerini hatırlattığı zaman aynı oranda mıdır sizce? Ama herkes kendine göre. Toplumsal bir ölçek bulmaya çalışmıyorum. Ben yarın Rabbimin huzuruna kendim çıkacağım tek çıkacağım. Tek yaratıldığınız gibi tek tek geleceksiniz bize Allah Teala buyuruyor. Bunun için şöyle bir soru soruyorum. Allah'a ve peygamberine iman ne demektir biliyorum. Biliyoruz. Bunun bağlayıcılığının o iddia ettiğimiz iman kadar olması gerektiğini de biliyoruz. Değil mi kardeşler? Özellikle de aile konusunda Peygamber sözü, hadisi şerifleri ki şimdi örnekler okuyacağım size. Yani pek çok ayet hadis var ama birkaç örnek okuyacağım. Sonra bu örnekleri oturalım. Ben şu kadar senelik evliyim. Eşim var. Kocam veya hanımım. Ben ne kadar bu ayetlerlik bir evli insan oldum. Kıyamet günü Namazımın abdestinden sorulduğu gibi, orucumdan sorulduğu gibi, evliliğimin de ayete, hadise ne kadar uyarlı olduğunu sorduğunda Allah ne derim diye düşünmemiz gerekiyor. Faize bulaşınca, yani Allah'ın haram ettiği bir şeye bulaşınca korkuyoruz da, aile konusunda, eşe zulüm konusunda, haksızlık konusunda bir ayete ters düşünce niye korkmuyoruz? Sadece banka mıdır? Sadece Yahudilik midir? Sadece alkol müdür? Sadece hırsızlık mıdır? Sadece kumar mıdır Allah'ın hesabını soracağı şey. Ezilen bunca kadınların hesabını Allah sormayacak da kim soracak? Evlendiğinden sonra hayattan soğumuş, psikolojisi bozulmuş. Keşke anam beni doğurmasaydı der hale gelmiş erkeklerin hesabını. Allah sormayacak mı? Bu kadar ucuz mu? ahiret. Kardeşlerim derin ama zor bir sorun var. Ayetlerin, hadislerin aile konusunda ama. Bana etkisi mesela yüzde yetmiş. Yüzde yetmiş etkileniyorum. Yüzde yetmiş beni yönlendiriyor ayetler, hadisler. Ama Allah'ın ayetlerine, peygamberlerin hadislerine imanım yüzde yüz. Böyle bir iddia olur. Ebu Bekir Sıddık gibi bir iman ama uygulama kim gibi olduğu belli değil. Bu kendimizi kandırmak değil mi kardeşlerim? Bile bile kendimize tuzak kurmak değil mi? Müslüman evinde ayetin, hadisin ağırlığı, en azından umre yaparken Kabe'nin önündeki ayet, hadis ağırlığı kadar olmalı değil mi? Biz şeytanın bizi yatak odasından, mutfaktan, oturma odasından vurduğunu anlayamazsak, şeytanın avucunda oyuncak oluruz. O arada da rüyamız biter. Çoktan hesap yerine gitmiş oluruz. Sevgili kardeşlerim, çok değerli hanım kardeşlerim, çok değerli delikanlı, yeni evli, yeni eş olmuş mümin erkek kardeşlerim. Gerçekler ağır olabilir. Küsmeye gerek yok. Başka hocaya geçebilirsiniz. Dinlemek farz değil bu sözleri. Ama adı üstünde gerçek. Etkilenme oranımızla iddia ettiğimiz imanımız aynı değilse, Hele hele biz çocuklarımıza Müslüman nesil olma sevdası nasıl aşılarız ki? Hadi becerip çocuklar bu soruları bize soramıyor olabilirler. Eşler birbirine soramıyor olabilir. Melekler de mi sormayacak? Allah da mı sormayacak? Sevgili kardeşlerim, çok değerli mümin kardeşlerim. Elbette ağır şeyler konuşuyorum ama cennet ucuz değil ki. Cennet 70 senelik devre mülk değil ki. Cennet 1000 senelik devre mülk değil ki. Sonsuz, sonsuz, son sonsuz bir yer cennet. Cehennem de tabii. Sonsuz bir nimetin bu kadar da yükü olmasın mı kardeşlerim? Şimdi size üç hadis bir ayet hatırlatacağım. Bunlar erkeklere mi hitap ediyor, kadınlara mı hitap ediyor? Bunu da size bırakacağım. Ama aileye hitap eden ayet ve hadisleri seçtim. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ki وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفُ Vicdanlı bir şekilde davranın kadınlara buyuruyor. Vicdanlı bir şekilde maruf kelimesini ben tercüme ettim. Bunu bir daha açayım. Size yapılmasını istediğiniz tavırla siz ona davranın. Çünkü hadis ne diyor? Başka bir hadis. Sen insanlardan neyi görmek istiyorsan insanlara onu göster diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve aşruhun bil maruf. Onlara vicdanlı davranın kadınlara sözü. Kadın o vicdanı hak etsin veya etmesin. Bana Allah'ın emridir. Hak ettiği etmediği Allah tartacak. Benim vicdanlı davranıp davranmadığımı da benden soracak. Kur'an'ın emri bu. Bu ayete ne kadar inanıyorsun sorulur mu bir Müslümana? Ne kadar istiyorsa Allah o kadar inanıyorum diyecek. Ne kadar uyguluyorsun cevabı yok. Mesela bir hadisi şerif buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Sizin Mümin olarak en iyiniz ahlakı en iyi olanınızdır. En iyiniz de kadınlara en iyi davrananızdır. Demek ki ahlakın zirvesi bir erkeğin koca olduktan sonra hanımına nasıl davrandığı ile ilgilidir. Okulda öğretmen, esnaf dışarıda, camide cemaat sorulduğunda süper, iyi insan diye olabilirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ''Hıyarukum, hıyarukum linisaihim'' buyuruyor sizin en iyiniz kadınlara en iyi davrananınızdır. Kendisi öyleydi çünkü sallallahu aleyhi ve sellem. Veda hutbesinde başka bir kesit, üçüncü metin. Size kadınlara iyi davranmanızı nasihat ediyorum, vasiyet ediyorum, rica ediyorum. İstavsu kelimesini kullanmış, ben onu bu kavramlarla tercüme ediyorum. Bir rica yapmış veda konuşmasında. Kadınlara iyi davranın. Peygamber aleyhisselam bilmiyor muydu kadınların şımaracaklarını, mobilyaya tapınacaklarını, dedikodu yapmak için Yasin toplantısı yapacaklarını bilmiyor muydu? Biliyordu. Onun zamanında da kadınlar buna benzer, böyle olmayan ama buna benzer hatalar yapmaya çalıştılar. Bunu biliyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun için zaten kadınlara iyi davranmanızı rica ediyorum. Adil olun, yüzde yüz kadınlara İyi davranın demiyor. Rica ediyorum iyi davranın buyuruyor. Çünkü adaleti uyguladığın zaman e kadın erkekle eşit olması lazım. Eşit tutun onları demiyor. Anne olarak tutun buyuruyor. Abla olarak tutun buyuruyor. Hala, teyze olarak tutun buyuruyor. Allah onların ayaklarını dibine cennet götürdü dikkat edin buyuruyor. Bu sadece erkeğe nasihat gibi görülürse yanlış anlamış oluruz. Neden? Böyle davranın diye erkekleri sıkıştıran bir peygamber kadınlara siz keyfinize bakın der mi acaba? Beni mahcup etmeyin siz de buna layık olun demiştir onlara zaten. Bunu anlamıştır kadınlar. Ne zaman dedi? Yani bir insana secde etmek caiz olsaydı, kocana secde et derdim kadınlara buyuruyor. Caiz olsaydı. Demek böyle bir şey hayal etmemiş. Ama olsaydı böyleydi diyor. Kadınlara diyeceğini dedi o. O kadınların ne kadar peygamberin sözüne uyup uymadıkları onlarla Allah arasındaki yani. bir iş. Beni ilgilendirmiyor. Ben erkeksem eğer, ben bana söylenene bakarım. Benim ayakkabı numaram kaç? Ben onu giyerim. Bana ne onun ayakkabı numarasından? O da kendi ayakkabısını giysin. Hepimiz tek tek Rabbimizin huzuruna çıkmayacağız mı? Nefeslerimiz dahil orada hesabımız görülmeyecek mi? Bana nankörlük eden kocama karşı hakkımı Allah vermeyecek mi? Beni başka kadınlara doğru iten bir vefasız kadını Allah hesaba çekmeyecek ve cennette benim hakkımı vermeyecek mi? Verecek. E benim imanım bunu gerektiriyorsa ben niye rahat etmeyeyim ki? Herkes kendi vicdan aklına ve kendi sorumluluğuna yönelse problem bitecek zaten. Bir örnek daha zikretmek istiyorum kardeşlerim. Sizin en iyiniz eşine en iyi olandır. Ben eşine en iyi olanınızım buyuruyorum. Eşe karşı iyi olmayı ölçü koyuyor. Sonra da diyor ki zirvede ben varım diyor. Ben Eşine karşı en iyi davrananım. Yani bu peygamber, bu ümmetin peygamberi Sallallahu Aleyhi ve Sellem ise bu peygamber standart olarak eşe iyi davranmayı koymuş. Kadını adam etmeyi, kadını hizaya getirmeyi ve disiplin altına almayı bahsetmiyor. İyi adam olmayı bahsediyor. Sallallahu Aleyhi ve Sellem. Tekrar soruyorum, erkeği mi dizayn ediyor sadece Sallallahu Aleyhi ve Sellem? Artık kör bir gözle, sağır bir kulakla bakıyorsan bir böyle anlarsın. Bir arabanın motorundaki arızayı gidermek, tekerleriyle ve koltuklarıyla ilgili arızayı görmemek demek midir? Ana motorunu düzeltiyorsun, gerisindeki rutuşları zaten yapıyorsun mecburen. Erkekler kadınlardan da sorumlu oldukları için ayarlamayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Allah erkekler üzerinden yapıyor. Mesela bu kadar basit. Yani erkeğe şekil verirken Allah kadını boş bırakmıyor. Bırakmaz. İsterseniz kardeşlerim tekrar bunu bir iman penceresinden inceleyelim. Bu ayetler, bu hadisler ne kadar imanımızla ilgilidir diye bizi sarsıyor. Boşanma kararı verirken, anasına babasına şikayet ederken, çocuklarının önünde ona ağır hakaretler yaparken, Allah'ın şahadet lütfedeceği kadar değerli bir iş olan doğum başarmış bir kadını paspas haline getirirken vesaire vesaire. Allah'ın kavvame hakkı verdiği bir erkeği sırf arkanda Türkiye Cumhuriyeti kanunları var diye, algı operasyonu var diye, filan kadın örgütleri var diye, batı bataklığının ürünü olan kültürler arkanda duruyor zannediyorsun diye. Erkek değil insanlıktan bile adamı çıkıp zindanlara attırabiliyorsan ama Müslümanlık ayet hadis denince de kendini çok rahat hissediyorsan bu kimi aldatmaktır. Cebrail Aleyhisselam'ı mı aldatmış oluyorsun? Yoksa kendini mi? Tefekkür etmek zorundayız. Çok aziz kardeşlerim, Peygamber Efendimizin tavsiyelerini gördük. Cennet Peygamber Aleyhisselam'ın elindeki şifrelerde. İsterseniz gelin şu hadisleri şimdi geri alalım, tekrar düşünelim. Ne demek istedi acaba? Biz bu sözlerin neresindeyiz? Dilerim Rabbimden Celle Celaluhu cennet yuvası evlerde, yarın cennetlerde karşılıklı koltuklarda oturacağımız eşlerimizle yaşamak bize nasip etsin. Kudüs davamızı, vatan davamızı sürdürürken Kudüs'ten daha basit olmayan bir aile davamız olduğunu da unutmamış kullar olarak yaşamayı bize nasip etsin diye dua ediyorum. Sizlere afiyetler diliyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ورحمه الله وبركاته